BUSİAD Ekonomi Çalışma Komitesi tarafından organize edilen vergi mevzuat ile Türkiye Muhasebe Standartları ve Türkiye Finansal Raporlama Standartları kapsamında enflasyon muhasebesi paneli gerçekleşti. Yeminli Mali Müşavir Sedat Atkın ve Yeminli Mali Müşavir Tolga Bacak etkinlikte yer aldı. Yeminli Mali Müşavir Sedat Atkın raporlama standartlarına ilişkin değerlendirmede bulundu.
Vergisel amaçlı düzeltmelerde Maliye Bakanlığı üfe'yi kullanacaksın diyor. Üretici fiyat endeksi. Başbakanlık veya Cumhurbaşkanlığı Kamu Gözetimi Kurumu geçen gün yayınladığı rehberde düzeltme katsayısında kullanacağın endeks olarak TÜFE'yi kullanacaksın diyor. O zaman şimdi ne yapacağız biz? 31.12 bilançolarını alacağız. Vergisel amaçlı TÜFE'yi kullanacağız. Bir de bağımsız denetime tabise bağımsız denetim amaçlı TÜFE'yi kullanacak. Yani iki iş, yani bunun birleştirilmesi gerekirdi bana göre. İkincisi erteleme konusunda filan diyorlar. Ben çok onda taraftar değilim. Yani bu sizin eğer mesleğinizin yapılması gereken parçalarından biri ise bunu yapacak herkes.
Yeminli Mali Müşavir Tolga Bacak ise enflasyon muhasebesine ilişkin konuştu.
Vergi usulü kanunu, yani yasal vergi mevzuatı açısından, bir de ayrıyetten uluslararası muhasebe ve Türkiye muhasebe standartları açısından öncelikle 2023 yılını bir düzeltip onu milat kabul ederek 2024 yılından itibaren enflasyon muhasebesi uygulanmaya başlanacak. Bu tabii hem mali işler bölümlerine hem de biz meslektaşlara ağır yük ve yükümlülükler getirmekte. Buna ilişkin olarak da şirketlerin önlemlerini almaları gerekiyor. Çünkü oldukça meşakkatli ve uzun bir yola giriyoruz. Süre de kısıtlı olacak. Dolayısıyla plan programının iyi yapılması lazım. Şirketleri bekleyen zorlu bir yol var önünde.